Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün harika bir e, sebze yemeği yapacağız. Karnabahar yapacağız arkadaşlar. Çok kolay. Hemen on dakikada yemeğiniz hazır olacak. Şimdi hemen buraya bir bir buçuk litre suyumuzu aldık. Ocağımızın altını yakalım. Gerçekten çok lezzetli. Karnabahar yemiyorum diyen bile bu yemeği yiyecek arkadaşlar. O kadar iddia ediyorum. Şimdi suyumuzun altını açalım. iki tatlı kaşığı tuzumuzu atalım. Suyumuzun içine tuz atarsak kokusu olmaz arkadaşlar. Karnabaharda, lahanada suyun içine kesinlikle tuzunu atın. Hem de tuzlu haşlanır, tadı güzel olur. Şuralarını alıyoruz lahananın önce. Suyumuz kaynayıncaya kadar lahana, e, karnabaharımızı doğrayacağız arkadaşlar. Karnabahar kızartması yapacağız. Gerçekten yağ çekmeyecek. Çok lezzetli olacak. Çabucak fırın kullanmadan çabucak hazırlanacak arkadaşlar. Şu şekilde tek tek ayıralım karnabaharlarımızı. Çiçeklerini kesmeden bakın bu şekilde bir bir ayıralım. Kesinlikle yağ çekmeyecek arkadaşlar. Kokusu da olmayacak. İddia ediyorum. Gerçekten garanti veriyorum. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Bakın görüyorsunuz, bu şekilde ayıralım. Çok büyük olanları ortasından ayıracağız. Güzelce yıkayacağız arkadaşlar bunları. Bakın çok iri ise şu şekilde ayırın. Hepsini hemen hemen eşit bir şekilde ayırmaya çalışın. Şu şekilde bakın. Bunlar küçük, hiç gerek yok bunları ayırmaya. Zaten kızaracağı için tane tane olsun daha güzel olur.
Suyumuz kaynasın arkadaşlar. Ben bunları ayırayım. Güzelce yıkayayım. Süzgeçten geçireyim. Suyumuz kaynadı. Karnabaharlarımızı yıkadım, süzdürdüm. Bakın görüyorsunuz. Çok iri olanları eşit yapmaya çalıştım ortasından. Bu şekilde suya atalım. Çok fazla haşlamayacağız. Ee, çatal rahat batacak e, kıvamda olacak. Orta derecede haşlayacağız. Çok yumuşak yapmayacağız. Ben şimdi size kıvamını göstereceğim. Çatalı batıracağız. Çatalımız rahat batı, batacak dereceye geldiğinde alacağız, süzeceğiz arkadaşlar. Şimdi güzelce kaynatalım. Haşlandığında bakalım. Arkadaşlar karnabaharlarımızın hafif rengi sarardı. Dediğim gibi çok fazla bırakmayacağız. Bakın bu şekilde çıkartacağız. Çatalınız rahatça, bak rahatça giriyorsa hemen alacağız. Zaten rengi hafifçe sararıyor. Çok fazla eritmeyin. Altını kapatıyorum. Süzdürmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar göstereyim. Bakın hafifçe rengi döndü zaten. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi süzdürüyoruz. Kızartmaya geçeceğiz. Şimdi kızartma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Ee, sosu için şimdi bir bardak sütümüz, iki yüz milimlik bardakla, benim e, orta boylu karnabaharım, çok büyük değildi. Ölçüsünü karnabaharınızın büyüklüğüne göre çoğaltabilirsiniz sosun. iki tane yumurtamız var. Bir su bardağı süte iki tane yumurta. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Hepsini güzelce çırpıyoruz. iki yüz milimlik bardakla bir bardak unumuz var arkadaşlar.
Dediğim gibi karnabaharınız büyük olursa, çok yaparsanız, biz çok kalabalık değiliz. Ben orta boy karnabahar yaptım. İkişer bardak yapabilirsiniz sosunu. Büyük karnabaharınız olursa. Orta boy bir karnabahara birer bardak yeterli geliyor. Bir bardak un, bir bardakla süt. Güzelce çırpalım. Harika bir sosumuz oldu. Gerçekten çok güzel oluyor. İnanın deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Sosumuz tamam arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Orta ateşte kızartalım karnabaharlarımızı. Hızlı ateşte kızartırsak içleri e, kremadan dolayı hamurumsu olur. Dışları da yanar. O yüzden orta ateşte kızartalım. Yağımızı göz kararı koyalım. Çok yağsız yapmayacağız. Bir santimden fazla altında yağ olsun arkadaşlar. Bol yağda kızarttığınız zaman e, yağı fazla çekmiyor. Yağımız kızarsın. Asla kokusu olmuyor. Gerçekten çocuklar da bayılıyor. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Evet, sosumuz harika oldu. Şimdi alıyoruz çırpacağımızı. Bakın görüyorsunuz, gerçekten harika oldu. Şimdi atıyoruz içerisine karnabaharı. Her yerine buluyoruz. Birazcık kızarsın yağımız. Arkadaşlar gerçekten muhteşem oluyor. Görüntüsü de harika. Asla koku kesinlikle yok. Çok da vitaminli. Bakın görüyorsunuz. Her tarafını güzelce, dediğim gibi orta ateşte, çok harlı bir ateş olmasın. Her yerini çevirerekten kızartın.
Sosuna bolca bulayın arkadaşlar. İçine atın. Sosu harika bir görüntü veriyor gerçekten. Sürekli çevirmeniz lazım. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Sürekli çevirmemiz lazım beyaz yerlerini. Her yeri güzelce sosunu içine çekti. Güzelce pişsin her yeri. Nar gibi kızarsın. Arkadaşlar her yerini çevirerek bu şekilde orta ateşte kızartmaya devam ediyorum. Dediğim gibi bol soslayın. Sosunu bol koyun. Bakın görüyorsunuz gerçekten görüntüsü muhteşem. İnanın ne kokusu var kesinlikle. Çok da lezzetli duruyor. Tadı da bir o kadar güzel. Gördüğünüz gibi. Bakın görüntüsü muhteşem. Bakın bu şekilde yumuşacık. Hamur da değil kesinlikle. Bakın. Harika. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz, denersiniz. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Denemenizi çok isterim. Herkese deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.